Evet çocuklar, çocuklar için Peygamberler Tarihi serimizde bugün Nuh Peygamber'i öğreneceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Adem Peygamber'in yeryüzüne gönderilmesinin üzerinden uzun bir zaman geçti. İnsanlar çoğalıp bereketli yeşil vadilerde köyler kurdular. Köyler büyüdü, kasabalar oldu, küçük şehirler oldu. İnsanlar Adem peygamberin öğütlerini tutuyor, sadece Allah'a ibadet ediyorlardı. Bir isteği olan Allah'tan istiyor, bir derdi olan Allah'a dua ediyor, bir şeyden korkan Allah'a sığınıyordu. İçlerinde iyiliği emreden, kötülükten sakındıran bilge insanlar vardı. Herkes o güzel insanları sever ve sözlerini dinlerdi. İşte Ved onlardan biriydi. Kendisini Adem peygamberin dinine adamış, inanmış bir insandı. Ama iyi ya da kötü herkes gibi Ved de bir gün öldü. İnsanlar çok üzüldüler. Ved gibi birinden ayrılmak onlara çok ağır geldi. Günlerce ağladılar. Ved için yas tuttular. Bu böyle olmayacak, dedi içlerinden bir tanesi. En iyisi bize Ved'i hatırlatacak bir heykel yapalım. Elimizden geldiği kadar onu Ved'e benzetelim. Özledikçe gidip bakalım. Ve sonra irice bir heykel yapıp şehrin ortasına diktiler. Ved'i görmek isteyenler heykele koştu. Ved'le konuşmak isteyenler heykele seslendi. Ved'e bir şey sorası gelenler heykele sordu. Bu böyle uzun yıllar devam etti. Bir süre sonra Ved'i hayattayken tanıyanlar da ölüp gitti. Geride kalanlar için Ved, herkesin önünde sevgi ve saygıyla eğildiği taş bir heykelden ibaretti artık. Zaman bir nehir gibi akıp geçti. Ved'i tanıyanlar, Ved'i tanıyanları tanıyanlar, hatta Ved'i tanıyanları tanıyanları tanıyanlar da ölüp gitti. İnsanlar şehirlerin ortasında duran bu heykelin bir zamanlar Allah'ın güzel bir kulu olduğunu unuttular. Aralarında Ved'in kendileri gibi bir insan olduğunu hatırlayan bile kalmadı. Çocuklar annelerine bu garip heykeli göstererek "Anne, o da kim?" diye sorduklarında "Kim olacak, Kutsal Ved" cevabını alıyorlardı artık.
İnsanlar Allah'ı unutup kutsal Ved heykeline tapmaya başlamışlardı. Ama bir tane heykel kime yeterdi? Pek çok kimse pek çok heykel yaptı. Şehirler, kasabalar, köyler insanların önlerinde saygıyla eğilip tapındıkları yüzlerce binlerce heykelle doldu, taştı. Ne Ved'i hatırlayan vardı artık, ne de Ved'in Rabbi olan Allah'ı. Şeytan ise kimselerin kendisini görmediği bir yerde kıs kıs gülüyor ve ellerini ovuşturarak şu ahmak insanlara Allah'ı nasıl da unutturdum diyordu. Elleriyle yonttukları tahtadan, taştan heykellere tapınıp duran bu şaşkın insanların arasında Nuh adında bir adam vardı. Bütün alemlerden Nuh'a selam olsun. O çok şükreden bir kuldu, diyor ayette. Nuh aleyhisselam Allah'tan başkasına ibadet etmezdi. Heykellerin önünde asla eğilmezdi. Allah Nuh'u insanları uyarması için peygamber olarak görevlendirdi. Peygamberlik ne zor işti. Ama Nuh ne iyi bir peygamberdi. Nuh peygamber, ey halkım dedi. Taştan, tahtadan, çamurdan heykellerden bir şey istemekten vazgeçin artık. Sadece Allah'tan isteyin ve sadece Allah'a teşekkür edin. İnsanlar Nuh peygambere çok kızdılar. Ona saldırdılar. Bir sürü kötü söz söylediler ve onu taşlamakla tehdit ettiler. Oysa Nuh Allah'ın aralarından seçtiği bir elçiydi ve herkes ona inanmalıydı. Seneler koca koca bulutlar gibi geçip gitti. Ama Nuh peygambere pek az kimse inandı. İnanmayanlar inananlara çok kötü şeyler yaptı. Nuh peygamber korkuyordu, bütün insanlar için korkuyordu. Putlara tapanlara böyle yapmayın, sizin yüzünüzden üzerimize bir bela gelecek dedi. Onlar bakalım göndersin de görelim dediler. Allah'ım dedi Nuh peygamber, insanları sana inanmaya çağırdım ama onlar bana karşı geldiler. Çok üzgünüm. Allah Nuh aleyhisselama üzülme diye vahyetti ve bir gemi yapmasını emretti. Büyük bir gemi, çok büyük bir gemi, çok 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 büyük bir gemi.
Ve Nuh peygamber hemen işe başladı. Ağaçlar kesti, odunlar taşıdı. Gemi yavaş yavaş ortaya çıkınca herkes çok şaşırdı. Nuh peygamber inanmayanlar, "Bu gemiyi nerede yüzdüreceksin bakalım?" dediler. Çünkü orada hiç deniz yoktu. Nihayet gemi tamamlandı. Ne de büyük bir gemiydi bu. Allah Celle Celaluhu Nuh peygambere bütün hayvanlardan bir erkek bir de dişi almasını emretti. Gemiye binin gemiye dedi Nuh peygamber. Acele edin, acele edin. Çift çift hayvanlar ve Allah'a inanan insanlar sırayla gemiye bindiler. Geminin kapakları sıkıca kapatıldı ve az bir zaman sonra gökyüzü gümbürdemeye başladı. Sonra korkunç bir yağmur başladı. Yağmur yağdı, yağdı, yağdı. Her yeri sular, seller kaplayana kadar yağdı. Ama öyle bildiğimiz yağmurlardan değildi. Ve sonra gemi bu sularda yükselip yüzmeye başladı. Gök günlerce gümbür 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 dedi. Yağmur günlerce yağdı. Bu bir tufandı. Gemidekilerden başka kimse tufandan kurtulamadı. En yüksek dağlara çıkanlar bile sulara kapılıp gitti. Günler, haftalar, aylar sonra yağmur durdu. Ve sıcacık sarı güneş kocaman bulutların arkasından yeniden dünyaya gülümsedi. Gemi Cudi Dağı'na sağ salim oturdu. Çift çift hayvanlar ve inanmış iyi insanlar neşe içinde gemiden çıktılar. Ve yeryüzü tekrar geceleri yıldızları, gündüzleri çiçekleri gördüğünde Allah ne güzel yaratmış diyen insanlarla şenlendi. Nuh Aleyhisselam'ın hikayesi de burada sona erdi. Nuh Aleyhisselam'a selam olsun.
İyi geceler.